Merhaba çocuklar. Bugün yine matematik dersinde bölme işlemi ile ilgili kaldığımız yerden konumuza devam edeceğiz. Bugün sizinle bölme işleminde şimdiye kadar ne yaptığımızı kısaca tekrar edeceğiz. Arkasından bölme işlemi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi biz ne yaptık ilk başta? Sizinle bölme işleminde gruplama yaptık. İlk etkinliklerimiz hatırlarsanız gruplama etkinlikleriydi. Çünkü bölme işlemi nesnelerin eşit sayıda gruplanması ya da eşit sayıda paylaştırılmasıydı. Şimdi ilk etkinliğimize baktığımızda elimizde kemikler ve bu kemiklerin üçerli gruplandırılması şeklinde bir etkinlik var. Önce kaç tane kemiğimiz olduğunu sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tam 15 tane kemiğimiz var. Ve biz bu 15 tane kemiği üçerli gruplandıracağız. Ve daha sonra da kaç grup oluştuğunu ve her gruba kaç tane kemik düştüğünü hep birlikte bulacağız. Şimdi üçerli bir şekilde gruplandırmak için ne yapıyorum? 1, 2, 3. Bu 3 tane kemiği şöyle gruplandırdım. 1, 2, 3. Bunları da böyle gruplandırdım. Sonra kalan 1, 2, 3. Bunları da gruplandırdım. Sonra şurada 3 tane daha kemik var. Bunları da gruplandırdım. Son olarak aşağıda kalan 3 kemiği de gruplandırdığımda şimdi bakıyorum kaç grubum oluştu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane grup oluştuğu için grup sayısı olarak 5 yazıyorum. Peki her gruba kaç tane kemik düşmüştü çocuklar? Bakalım 1, 2, 3. Her gruba düşen kemik sayısı da 3. Hemen diğer etkinliğimize bakalım. Bu sefer de elimizde çiçekler var ve bu çiçekleri bu sefer dörderli gruplandıracağız. Kaç tane çiçeğimiz var? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 tane çiçeğimiz var ve bunları dörderli gruplandıracağız. Hemen şekilden de yararlanarak gruplandırmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi 5 gruba ayırdım. Ve bu her grupta da dörder tane çiçek olduğunu gördüm. Evet, gruplandırma etkinliğimiz bu şekildeydi çocuklar. Peki biz bundan sonra ne yaptık? Bundan sonra ardışık çıkarma yaparak paylaştırma yapmıştık sizinle hatırlarsanız. Bunun için yine iki tane örnek göstereceğim. Ondan sonra da bölme işlemine devam edeceğiz. Ardışık çıkarma yaparak paylaştırmada ilk örneğimiz çocuklar şu olsun.
8'i biz 2'ye bölelim. Ve bunu da çıkarma işleminden yararlanarak yapalım. 8'i 2'ye bölerken ne yapıyorum çocuklar? Hemen başlayalım. Önce 8'den 2'yi çıkarttım. 6 kaldı. Bu benim birinci işlemimdi. Devam ediyorum. 6'dan 2'yi çıkarttım. 4 kaldı. Bu benim ikinci işlemimdi. Devam ediyorum. 4'ten 2'yi çıkarttım. 2 kaldı. Bu benim üçüncü işlemimdi. Devam ediyorum. 2'den 2'yi çıkarttım. 0 kaldı. Bu da benim dördüncü işlemimdi. 8'i 2'ye bölerken ardışık çıkarma işleminden yararlanırken gördüğünüz gibi ne yaptım çocuklar? 4 işlem yaptım. İsterseniz bunu ritmik sayma olarak da düşünebilirsiniz. 2, 4, 6, 8. Gördüğünüz gibi 4 işlem. Hemen cevabımı yerine yazıyorum. 8'i 2'ye böldüğümde cevabım 4 oldu. Hemen ikinci işlemimize geçelim. İkinci işlemimizde bu sefer aynı işlemi biz ardışık çıkarmadan değil de dün öğrendiğimiz gibi bölme işaretini kullanarak yapalım. 8'i 2'ye böleceğiz. 8'i 2'ye bölerken ne yapıyorum çocuklar? İkişer ikişer 8'e kadar ritmik sayıyorum. 2, 4, 6, 8. Kaç adım oldu? Gördüğünüz gibi 4 adım oldu. Bunu buraya yazıyorum ve ardından önce çarpma yapıyorum. 4 kere 2 8. Şimdi de çıkarmayı yapıyorum. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. Peki 8'i 2'ye böldüğümde benim cevabım kaç oldu çocuklar? Cevabım işte burası. Cevabım 4. Şimdi biz bugün sizinle yan yana bölme çalışmaları yapacağız. İlk olarak 6'yı 3'e böleceğiz. Bölü işaretini hatırlıyorsunuz çocuklar. 6'yı 3'e bölmek demek üçer üçer 6'ya kadar saymak ve kaç adımda 6'ya ulaştıysak da yerine yazmak demek. Hemen sayalım. 3, 6. Kaç adımda ulaştık? 2 adımda. O zaman cevabımız 2. Peki diğer örneğimize geçelim. Bu sefer biz 12'yi 4'e bölelim. 12 bölü 4 eşittir. Hemen dörder dörder 12'ye kadar sayacağım. 4, 8, 12. Kaç adımda 12'ye ulaştım çocuklar? 3 adımda. O zaman cevabım 3. Devam ediyorum. Bu sefer de biz sizinle 20'yi 4'e bölelim. 20 bölü 4. Hemen dörder dörder 20'ye kadar sayacağım bu sefer. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç adımda ulaştım çocuklar? 5 adımda. O zaman cevabım 5. Gördüğünüz gibi ritmik sayma bizim için hem çarpma işleminde hem de bölme işleminde oldukça önemli. O nedenle ritmik saymaları tatilde eğer karıştırıyorsanız tatil döneminde iyice çalışın ve ritmik saymayla ilgili hiçbir eksiğinizin olmamasına dikkat edin çocuklar. Şimdi yan yana bölmeden sonra biraz da şu şekilde bölme yapalım sizinle. Ne yapalım mesela? 25'i 5'e bölelim. Yine ne yapıyorum? Beşer beşer 25'e kadar sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. 5 adım olduğu için hemen buraya 5'i yazdım. Önce çarpma yaptım. 5 kere 5, 25. Ardından çıkarmasını yapıyorum. 5'ten 5 çıkarsa 0. 2'den 2 çıkarsa 0. Peki cevabım ne oldu? 5 oldu. Şimdi çocuklar bir şey dikkatinizi çekmiştir. Biz bölme işlemi yaptığımızda çıkarma sonunda burada şimdiye kadar hep 0 olduğunu gördük. Aklınızda şu soru gelebilir. Acaba burada hep 0 mı olur? Hayır çocuklar, burada her zaman 0 olmaz. Ama biz o tür bölmeleri şimdi değil daha sonra öğreneceğiz. Ama şimdi yaptığımız bölme işlemlerinde dikkat ederseniz biz en başta eşit olarak paylaştırmaktan bahsetmiştik. Dolayısıyla eşit olarak paylaşım yapıldığında artan yani kalan sıfırdır. Dolayısıyla bizim de bölme işlemimizde kalanımız sıfır. Ama bizim cevabımız ne? İşte cevabımız burası. Cevabımız 5. Şimdi sayımızı değiştirelim ve bu sefer sizinle 40'ı 5'e bölelim.
Bu sefer beşer beşer 40'a kadar sayacağım çocuklar. Hadi bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç adımda 40'a ulaştım çocuklar? Gördüğünüz gibi 8 adımda. O zaman hemen buraya 8'i yazdım. Ve ardından önce çarpma 8 kere 5 yani 8 tane 5 40 eder. Şimdi artan var mı yok mu diye kontrol etmek için çıkarmayı yaptım. 0'dan 0 çıkarsa 0, 4'ten 4 çıkarsa 0. Evet, artan yani kalan yokmuş. O zaman 40'ı 5'e böldüğümde cevabım 8'dir. Evet, bölme işlemine devam edelim çocuklar. Bu sefer de sizinle biz 18'i 3'e bölelim. Ne demek bu? Üçer üçer 18'e kadar say demek. Sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç adımda ulaştım 18'e? 6 adımda. O zaman önce bir çarpmamızı yapalım. 6 kere 3, 18. Kalan var mı? Onu kontrol etmek için çıkarmayı yapıyorum. 8'den 8 çıktı. 0. 1'den 1 çıktı. 0. 18'i 3'e böldüğümde kaç buldum çocuklar? 6. İşte benim cevabım 6. Çocuklar, bugün sizinle bölme işlemiyle ilgili tekrar çalışmaları yaptık. Bundan sonraki derslerimizde bölmenin diğer konularına devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. Hoşça kalın. 8'i 2'ye bölerken ne yapıyorum çocuklar? Hemen başlayalım. Önce 8'den 2'yi çıkarttım. 6 kaldı. Bu benim birinci işlemimdi. Devam ediyorum. 6'dan 2'yi çıkarttım. 4 kaldı. Bu benim ikinci işlemimdi. Devam ediyorum. 4'ten 2'yi çıkarttım. 2 kaldı. Bu benim üçüncü işlemimdi. Devam ediyorum. 2'den 2'yi çıkarttım. 0 kaldı. Bu da benim dördüncü işlemimdi. 8'i 2'ye bölerken ardışık çıkarma işleminden yararlanırken gördüğünüz gibi ne yaptım çocuklar? 4 işlem yaptım. İsterseniz bunu ritmik sayma olarak da düşünebilirsiniz. 2, 4, 6, 8. Gördüğünüz gibi 4 işlem. Hemen cevabımı yerine yazıyorum.
8'i 2'ye böldüğümde cevabım 4 oldu. Hemen ikinci işlemimize geçelim. İkinci işlemimizde bu sefer aynı işlemi biz ardışık çıkarmadan değil de dün öğrendiğimiz gibi bölme işaretini kullanarak yapalım. 8'i 2'ye böleceğiz. 8'i 2'ye bölerken ne yapıyorum çocuklar? İkişer ikişer 8'e kadar ritmik sayıyorum. 2, 4, 6, 8. Kaç adım oldu? Gördüğünüz gibi 4 adım oldu. Bunu buraya yazıyorum ve ardından önce çarpma yapıyorum. 4 kere 2 8. Şimdi de çıkarmayı yapıyorum. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. Peki 8'i 2'ye böldüğümde benim cevabım kaç oldu çocuklar? Cevabım işte burası. Cevabım 4. Şimdi biz bugün sizinle yan yana bölme çalışmaları yapacağız. İlk olarak 6'yı 3'e böleceğiz. Bölü işaretini hatırlıyorsunuz çocuklar. 6'yı 3'e bölmek demek, üçer üçer 6'ya kadar saymak ve kaç adımda 6'ya ulaştıysak da yerine yazmak demek. Hemen sayalım. 3, 6. Kaç adımda ulaştık? 2 adımda. O zaman cevabımız 2. Peki diğer örneğimize geçelim. Bu sefer biz 12'yi 4'e bölelim. 12 bölü 4 eşittir. Hemen dörder dörder 12'ye kadar sayacağım. 4, 8, 12. Kaç adımda 12'ye ulaştım çocuklar? 3 adımda. O zaman cevabım 3. Devam ediyorum. Bu sefer de biz sizinle 20'yi 4'e bölelim. 20 bölü 4. Hemen dörder dörder 20'ye kadar sayacağım bu sefer. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç adımda ulaştım çocuklar? 5 adımda. O zaman cevabım 5. Gördüğünüz gibi ritmik sayma bizim için hem çarpma işleminde hem de bölme işleminde oldukça önemli. O nedenle ritmik saymaları tatilde eğer karıştırıyorsanız tatil döneminde iyice çalışın ve ritmik saymayla ilgili hiçbir eksiğinizin olmamasına dikkat edin çocuklar. Şimdi Yan yana bölmeden sonra biraz daha şu şekilde bölme yapalım sizinle. Ne yapalım mesela? 25'i 5'e bölelim. Yine ne yapıyorum? Beşer beşer 25'e kadar sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. 5 adım olduğu için hemen buraya 5'i yazdım. Önce çarpma yaptım. 5 kere 5, 25. Ardından çıkarmasını yapıyorum. 5'ten 5 çıkarsa 0. 2'den 2 çıkarsa 0. Peki cevabım ne oldu? 5 oldu. Şimdi çocuklar bir şey dikkatinizi çekmiştir. Biz bölme işlemi yaptığımızda çıkarma sonunda burada şimdiye kadar hep 0 olduğunu gördük. Aklınızda şu soru gelebilir. Acaba burada hep 0 mı olur? Hayır çocuklar, burada her zaman 0 olmaz. Ama biz o tür bölmeleri şimdi değil daha sonra öğreneceğiz. Ama şimdi yaptığımız bölme işlemlerinde dikkat ederseniz biz en başta eşit olarak paylaştırmaktan bahsetmiştik. Dolayısıyla eşit olarak paylaşım yapıldığında artan yani kalan sıfırdır. Dolayısıyla bizim de bölme işlemimizde kalanımız sıfır. Ama bizim cevabımız ne? İşte cevabımız burası. Cevabımız 5. Şimdi sayımızı değiştirelim ve bu sefer sizinle 40'ı 5'e bölelim. Bu sefer beşer beşer 40'a kadar sayacağım çocuklar. Hadi bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç adımda 40'a ulaştım çocuklar? Gördüğünüz gibi 8 adımda. O zaman hemen buraya 8'i yazdım. Ve ardından önce çarpma 8 kere 5 yani 8 tane 5 40 eder. Şimdi artan var mı yok mu diye kontrol etmek için çıkarmayı yaptım. 0'dan 0 çıkarsa 0, 4'ten 4 çıkarsa 0. Evet, artan yani kalan yokmuş. O zaman 40'ı 5'e böldüğümde cevabım 8'dir. Evet, bölme işlemine devam edelim çocuklar. Bu sefer de sizinle biz 18'i 3'e bölelim. Ne demek bu? Üçer üçer 18'e kadar say demek. Sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç adımda ulaştım 18'e? 6 adımda. O zaman önce bir çarpmamızı yapalım. 6 kere 3, 18. Kalan var mı? Onu kontrol etmek için çıkarmayı yapıyorum. 8'den 8 çıktı. 0. 1'den 1 çıktı. 0. 18'i 3'e böldüğümde kaç buldum çocuklar? 6. İşte benim cevabım 6. Çocuklar, bugün sizinle bölme işlemiyle ilgili tekrar çalışmaları yaptık. Bundan sonraki derslerimizde bölmenin diğer konularına devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. Hoşça kalın.